Arkadaşlar, sizlerle beraber PES 2021 oynayacağız. Kanalıma videolarımı beğenmeyi, Allah dur. La, bir de- Abone olmayı arkadaşlar. Durun, şöyle abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi maça diyelim. Belki de gameplay atarız. Yok, gameplay değil bu. Yani maç takımımızı güçleniyoruz. İspanya ile maç yapacağız. Arkadaşlar. Galatasaray'la onaya diyelim. Nasıl kadromuz çok efsane arkadaşlar. Yani kadromuz aşırı efsane. Kadro efsane yani. Dur şöyle. Tamam de neyse. Şu an aklınızda var değil. Devam ki. Ronaldo yaptı arabasını. Arada bu arada hani güzel oynamaya çalışacağım. Yani kadroya bak geldi ya. Ama adamın kadrosu da güzelmiş yani. İspanya'nın kadrosu arkadaşlar. Oha, Morata çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Hayır. Ya uşak daha yeni başladık ya. Daha ilk dakikadan gol yedik ya. Daha biz şimdiden kaybedeceğimiz belli oldu ya. Kaleci ne yapıyorsun ya? Şu kadroya bir David de DG'yi alamadık. Bak şöyle şut diyelim. Abi nereye vuruyorsun? Durun. Abi bir kendime geleyim ya. Hadi ya. Kendinize gelin oyuncular ya. Abi yani biliyorsun ki ben futbol oyunlarını deniyorum yani. PES 2020 bundan sonra gelecek yani sık sık. Bakın Depar şimdi bastı. Depar. Abi bakın şu orta sahadan bir türlü gol atamadık. Heh. Kaleci. Bunu yaptın ama kendini affettiremeyeceksin. Kovacağım seni Galatasaray'dan kaleci. Hadi daha uşak da. Hadi oğlum Reis. Abi çok tehlikeli geliyor İspanya'ya. Pedri falan var. Ona geçti Morata var. Koke ne ya? Koke ne ya? Keko musun sen ya? Jordi Alba. Oha. Abi çok tehlikeli geliyorlar. Hayırdır hayırdır siz kimi geçiyorsunuz? Abi hayırdır siz kimi geçiyorsunuz? Kaleci Okan açılıyor galiba. Allah ne oluyor la bize? Pas. Gezel hadi bak, Beşiktaş'ın oyuncusu Gezel. Adamın dibidir bu arada. Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor. Gareth Bale abi. Gel lan gel lan. Ama adam bize taklaya aldı ya. Gelin ben size bir sakat var ya. Abi faul bile yapamıyoruz. Adamlar at gibi koşuyor.
Bu arada saat gecenin kaçı bilmem ne. Gece değil de yani. Yani arkadaşlar. Hadi lan Alvarez. Pedri. Pedri geliyor lan. Barcelona oyuncusuydu benim bildiğim kadarıyla. Ya abi ikinci gole çaktılar ya. Oh. Lan bir durun da. Geliyorum arkadaşlar. Yani video devam ediyor. Şut ya, yanlış yaptık ya. Kaya, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Pedro, hadi Pedro ya. Abi Morata geliyor. Çok tehlikeli geliyor. Alan. Hayır durun, siz kim geçiyorsunuz? Ramos. Ramos uzaklardan bir şey pas. Onlar çıkarmadı mı? Ama adam orada bizi beklemedi ya. Abi maç sarmıyor ya. Onlar çıkardı. <laughs> Tacın artık lafını edecek değilse ya. Ara pası. Baskı. Tek kelimeyle söylüyorum. Oyuncu yok. O kadar yani. Abi çok güzel oynuyorlar ya. Abi tehlikeli geliyor. Hayır. Son dakikalar. İlk yarının son dakikaları biz bu maçı çeviremeyeceğiz. Belli. Adamlar 4'ü de atarlar, 5'i de atarlar, 6'ı da, 7'i de, 8'i de, 9'u, 10'u hepsini de atarlar ya. Hepsini de atarlar ya. Direkt yap baskıyı lan. Kay topa. Yap baskıyı Gezel. Yap baskıyı ya. Aa Morata geliyor. Çok tehlikeli geliyor. Oha! O ne? Lan o ne? O ne? Göstermediler iyi ki. O neydi lan öyle? Abi. Aha 4-0 yeniliyoruz. Peniro verdi pasını. Şut lan. Ama abi adam kaymadı mı ya? Gelin lan. Gelin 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 gelin. Ama bu adamlar biliyorsun sakat bırakmayacağım yok. Allah. Ama adam sakat da bırakamıyorsun. Çok ayıptı. Uy.
Ne? Ama adam orada kaymadım ya. Adam orada çok felaket kaydı. Alın lan benden size bir füze. Gelin lan. Basıyorum depara bastım. Topa kaydı. Pedro, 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 Pedro hadi koy olsun. Hayırdır la? Hayırdır ha? Bir de sarı kart gösterseydin lan, bir de gösterseydin. Gezel. Hadi daha çok kayın, daha çok sakat bırakalım. Abi o ne? 5-0 çok güzel, evet çok güzel. Çok güzel abi, 5-0 abi. Ronaldo varken bile oynanmayan oyun. Böyle bir oyun olmaz olsun. Çünkü Ronaldo varken bile oynanmıyor. Baskı da yapamıyorlar. Alan hadi alan. Tamam hadi bunu da yiyelim ya. Bunu da yiyelim ya. Nasıl gol yemeye alıştık. Bak, arabası şöyle yap. Evet olur bak çok güzel bir pas aldı. Ama en az maçı çeviremeyiz. Maçı kaybettik. Zaten maçı kaybettik. Gareth Bale hadi ya. Kay top abi. Kay top abi. Gezel adamdır Gezel. İşte öyle adam olacaksınız. Heh, onlar bize kaydı bir şey yok. Oha sarı kart yedik. Sıkıntı yok ya. Bak oradan da bak pas vermiş ya. Abi ne olmuş lan orada? <laughs> Ne oluyor lan? Oha penaltı mı? Ben penaltı olduğunu bilmiyordum lan. Aha da gol. Duvarlara vurdum, çok felaket oldu şu anda. Bam var, onun var. Ağzımı burnumu kıracak. Duvara kafamı vurdum ya arkadaşlar. O yüzden yani. Kafamı keşke duvarlara vurmasaydım. Yaptı arabasını Cristiano Ronaldo. Hadi Ronaldo, hadi Ronaldo ama abi abi. Ondan daha güzel oynayan orada oyuncu yok.
12 dakika sonra maç bitiyor ve biz yeniliyoruz. Tarih fark yedik bildiğinizde. Tarihi fark yedik ya. Bildiğiniz tarihi fark yedik. Dalarız. Arkadan delikanlılık yapar. Topu alır başkasına verir. Koke, Keko. Pedro ne yapıyorsun ya? Hayır kay topa. O gol olsaydı var ya senin Galatasaray'dan kovardım. Neydi bu kalecinin adı? Kalecinin adını unuttum. Neyse mama hareketler yapmayalım. Ana 85. dakika. Şut. Hadi ver abi o topu bana. He? Hadi ver. Aha 90. dakika çok güzel. Yenildik abi. Hayırlı uğurlu olsun ama ben bir tane oyuncu sakat bırakacağım bu maçta. Çünkü abi çok kötü şeyler oluyor. Şike yok, hiçbir şey yok ama işte bizim oyuncularda sıkıntı var. Ben böyle kaleciyi var ya Gazara almak yerine giderim veririm bir futbol kursuna. 7-0 yenildik. Bugünlük bu kadardır. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.